İnceleme var. Şimdi kullanın dedi. Hakem Boyko.
Ay.
altı sıfırlık üstünlüğümüz.
Hadi be.
Orkun kale sahasına doğru savunmadan dönen top.
Olsun.
Kerem aldı.
Vur.
Geriye çıkardı.
Vur.
Rıdvan kaleye sokuldu sol kanada. Çağlar. Barış.
Abi çalım manyağı etti adam.
Alper Yılmaz pasını aktardı. Tekrar top istedi. Rıdvan bıraktı. Çağlar. Bir hayli yükseklik kazanıyor top. Saiz. Kontrol etme çabasındaydı topu, müdahale ettik. Çağlar. Dar alana sıkışan top. Şimdi karşı atak şansını yakaladılar.
Hayır.
Başarılı müdahale geliyor. Orada Orkun'dan. Badiri durdurdu.
Bir dakika kalmış. Uzatma verir inşallah da. Bir dakika yedi gol buluruz yine. altı sıfır yeniyiz zaten.
Atış kullanıldı. Norveç-Letonya maçında duraklama dakikaları oynanıyor. Şimdi sol tarafa doğru milli takımımızın atağı Merih tarafından yönlendirildi ve hareketlenen Barış oldu yine. Barış.
Uy.
Barış Alper Yılmaz. Şimdi pas sağ çizgiye doğru.
Hadi be.
Daha, daha nereden
İçeriye Kerem.
Tamam dur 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 tamam.
attım? Baba kaleden kaleye attım.
Kerem bıraktı. Üç oyuncu içeride top bekliyor. En az iki
Vur be.
Baba kaleden kaleye bir gol attım.
duraklama dakikası oynanacak. Sol kanada doğru pas. Rıdvan'ın ortası. Gol pozisyonu, bir gol
Gol!
Gol!
daha.
Tamam ben attım.
Gol! Adamsın.
Top ağlara gitti bu arada, yardımcı hakem offside bayrağını kaldırdı.
Ya anasını ya. Biliyordum zaten offside.
Serdar'ın filelere giden vuruşu
Ya çok biliyorsun da çok gol diye bağırdın da.
offside bayrağını kaldırdı yardımcı hakem.
Yemez.
Aga be.
Şimdi V A R incelemesi yapılacak.
Gol gol ver ver. Aa, offside evet.
Değil.
Pozisyon bu.
Hadi değil mi? Değil diyor inşallah. Hadi.
İnceleyecek, gol, gol verecek.
Gol. Hadi.
Gol gol.
Bakıyoruz şuraya.
Gel gol gol. Yüzde yüz gol.
Oo.
Değil. Değil.
Oo.
Değil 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 vermedi değil.
Pozisyon incelemesi sürüyor.
Gol.
Gol. Tamam tamam.
İptal veriyorum.
Tamam gol. Gol.
Hakem Boyko bekliyor.
Bak o demekten bıktım.
V A R odasıyla konuşuyor.
Hadi o.
Ömer bak sen şimdi oyna.
Bakarız.
Offside değil.
Verdi be.
En arkadakine bak, en arkadaki.
Değil.
İşte topun son oynandığı an.
En arkadaki offside olabilir.
Çizgide evet, çizgide değil değil.
Değil gol.
Gol gol.
Gol. Yani
Norveç-Letonya maçında
Bakalım verecek mi?
çok güzel gol.
sıfır sıfırlık beraberlik.
Hadi be. Hadi ver be.
üç duraklama dakikası geride kaldı. En az sekiz duraklama dakikası işaret edilmiş.
Verecek verecek.
Heyecanla sonucunu beklediğimiz
Gol.
Adam baba bitirmek için yaptı.
bir maç. Norveç puan kaybına uğrarsa bu gerçekten büyük avantaj teşkil edecek bizim için.
Hadi şuraya iki saattir baktırıyoruz ya. Gol. Ver şunu, yedi olsun hadi.
Ronaldo sıfır.
Uzun bir inceleme oldu.
Gol ne?
Hadi ver.
Serdar'ın filelere giden şutunda
Ya gol.
Ver artık ya.
Yüzde yüz gol. Çünkü arkadaki çizgide değil.
en az iki duraklama dakikası işaret edilmişti. Stefan Kuntz görüntüde.
Hadi.
Baba bence gol.
VAR odasıyla diyaloğu sürüyor hakem Boyko'nun.
Gol.
Hadi ver.
Evet, offside'dan doğan endirekt serbest vuruşla oyunun
Offside.
Allah Allah.
başlatılmasını istedi.
At yalanı. Neyse. Bitti maç.
Şimdi yüksek top.
Bitti arkadaşlar.
altı sıfırlık üstünlüğümüz. Çağlar müdahale etti. Top dışarıda, taç.
Akım yapıyorum. Bitir.
İki dakika verildi baba, iki dakika. Üç dakika oldu.
Bu arada bir sözlü uyarı geldi hakem Serhiy Boyko'dan.
Hadi bitir be.
Farklı skorla kazanmak için çıktığımız maçta o golleri attık.
Gol bile yemedik ezik takım. Sen kal orada kal, bir şey olmaz.
altı sıfırlık üstünlüğümüz ve şimdi yeni bir atak daha deniyoruz maçın son
Bitirme Allah aşkına, bitirme.
Haydi bitirmeyin.
anlarında. Sağ kanattan geliyoruz Mert'le.
Yendik oğlum.
Üçüncü dakika gitti.
Bir şey olmaz aga, kalktı.
Pasını da aktardı Mert.
Kendi düştü ama.
Hadi be.
Orkun.
Kaptırırsak var ya.
Rıdvan sol kanatta. Rıdvan. Yine ceza alanı içinde çoğaldık.
Hadi.
Rıdvan'ın ortası
Haydi.
Bu da offside verme.
arka tarafa doğru.
O zaten girmez ki.
Savunma Ferit'i uzaklaştırdı.
Bitti. Hakem. Hadi hakem.
Bitti hakem.
Bitir be.
Orkun.
Oradan denese keşke.
Rıdvan. Son ataklar, son şanslar. Bir yedinci gol peşindeyiz.
Ver bir daha ver.
Neden koşmuyorsun ya?
Son pas isabetli olmuyor.
Bitti. Bitir ya. Kaleci kim?
Volkan.
Çağlar.
Volkan olamaz, o çok eski.
Biliyorum çok eski.
Yine yüksek top. Melih de ön taraftaydı, topla buluşamadı.
iki binli yıllarda.
Ne iki bin, bin dokuz yüz
Saiz offside olduğu için hareketlenmedi topa.
iki bin ya. iki bin on İkinin de hiç dert.
Hocam bitir, bitirme ya.
Saatini kontrol ediyor maçın hakemi Serhi
Hocam bitir be.
Bırak kontrol et, evet.
Boyko. Bir yüksek topta Serdar'ın olduğu bölgeye.
Aa. Yap bir şey at. Aa.
Maçın hakemi faulü tespit etti.
Ya.
Ve mücadele sona eriyor.
Sürüm.
Milli takımımız farklı kazanıyor. altı sıfır mağlup ediyor Cebelitarık'ı.
yedi sıfır aslında.
A milli
Baba
Bizim
takımımız altı sıfırlık galibiyeti elde etti.
çizgiyi geçmedi ki.
Bu mücadelede on beş olan puanını on sekize yükseltti. Averajını da bir ayrı düzeltti. Bu arada Norveç Letonya maçında doksan artı yedinci dakika devam eden mücadele sıfır sıfırlık beraberlik var.
Merih Demiral.
Umut ediyoruz bir puan kaybı yaşar Norveç ve grupta dengeler tamamen değişir. Milli takımımızın farklı galibiyeti. Kutluyoruz oyuncularımızı. Türkiye altı, Cebelitarık sıfır maçın sonucu.
Çalhanoğlu. Ha Aktürk.
İlerleyen dakikalarda yine sizler.